Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Cemzeli İğne Oyası YouTube kanalımızda bugün sizler için sıralı bir modelimiz olacak. Modelimiz için yazmamızın kenarlarına önce bir sıra zürafa gideceğiz. Yalnız zürafalarımızı çok sık yapmayalım, birazcık aralıklı olsun ki modelimizin üst kısmını giderken toplanma olmasın. Hemen modelimizin alt kısmıyla başlayalım. Bu hemen hemen her modelde uyguladığımız ara modeli arkadaşlar. Minik dağ. Bu şekilde zürafamıza batıyoruz ve geriye batarak zürafamızın içerisine tekrar batıyoruz ve yandaki zürafaya batıp tabana iniyoruz. Bu sıramız bu şekilde tamamlanacak arkadaşlar. Zürafamıza batıyoruz. Oluşturduğumuz zürafamızın içine geri batıp tekrar batıyoruz. Ve yandaki zürafaya inip tabana batıyoruz arkadaşlar. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Modelimizin ikinci aşaması olan kiprik kısmını yapalım arkadaşlar. Kiprik kısmında da istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. E, aralarda birer tane daha bırakacağız. Kipriklerimizin arasında birer tane daha bırakacağız. İpimizi bu şekilde alıyoruz. İpimiz bu tarafta kaldığı için keserken dipten istediğimiz kadar keseceğiz arkadaşlar. Şimdi üç tane kiprik yapacağız. Kiprik boyutlarımızı çok büyük tutmayalım. Orta ayarda bir kiprik olsun. üç tane kiprik yapacağız.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar, ikinci sıramızda bu şekilde kipriklerle tamamlayacağız. Tamamladıktan sonra modelimizin üst kısmını yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, kipriklerimizi tamamladıktan sonra modelimizin üst sırasını yapacağız. Birinci kipriğimize batıyoruz. Sonra bir diğer kipriğimize batıyoruz. Bir zürafa oluşturuyoruz. Bir diğer kipriğimize batıp tekrar bir zürafa oluşturuyoruz. Sonra ilk zürafamıza tekrar batıyoruz. Araya ip geçişimizi atıyoruz. Bu şekilde. Sonra diğer zürafamızın içine batıp tekrar bir zürafa oluşturuyoruz. Şimdi bu kiprik kısımlarımızı yapacağız. Zürafamızın içine tekrar batıyoruz. Bu zürafamızın içerisine iki tane kiprik yapacağız. Bu şekilde iki tane kipriğimizi yaptıktan sonra aşağıdaki zürafamıza batacağız. Buradaki püf noktası, ipinizi çekerken bu şekilde yukarı doğru çekin. Bu aradaki zürafamız küçük olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Aynı yere tekrar batıyoruz. Kiprik yapıyoruz. İpimizi bu şekilde çektiğimiz zaman kipriğimizin yönü yukarı bakacak arkadaşlar. Arası fazla ayrık olmayacak. Bu şekilde. Ve yeşil kipriğimize batıyoruz en son tabana. Aynı şekilde ipimizi bu şekilde çekiyoruz. Ve aynı yere tekrar batıp kiprik yapıyoruz. Bu şekilde. Sonra aradaki bıraktığımız minik dağımızın tepesine batıyoruz. Ve modelimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Tekrar yapalım arkadaşlar. Birinci kipriğimize batıyoruz.
İkinci kipriğimize batıyoruz. Bir zürafa oluşturuyoruz. Üçüncü kipriğimize batıyoruz. Tekrar bir zürafa oluşturduk. İki zürafamız oldu. Baştaki zürafamıza tekrar batıyoruz. Bir diğer zürafamızın içine batıyoruz tekrar. Ve tekrar geri gelip zürafamızın içine batıyoruz. Bu zürafamızın içerisine iki tane kiprik yapıyoruz. İki tane kipriğimizi yaptıktan sonra bir alttaki zürafamıza batıyoruz. Ve aynı yere tekrar batıp kiprik yapıyoruz. Ve ilk baştaki kipriğimizin içine tabana batıyoruz. Ve tekrar kiprik yapıp modelimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Ve arada bıraktığımız dağımızın tepesine batıp modelimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, teknik olarak kolay bir model. Ama üst kısımları biraz zaman alacak bu model. Renk seçeneklerini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Önce zürafamızı gideceğiz. Sonra minik dağlarımızı yapacağız. Sonra kipriklerimizi, en sonda üst sıramızı yapıp modelimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün çıtı pıtı güzel bir model oldu. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Başka bir anlatımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.